da bir utanç günü. Şu gördüğünüz iki davetiye aynı davetiye. Tek farkı yer değişikliği. Hikayesi şu, Muhammed Çiçekoğlu Ortaokulu'nun çocuklarımızın bilimsel gelişimine ve eğitimine katkı sunmak için Gazi Üniversitesi'nde bir akademisyenimizi okul aile birliği davet eder. Okul aile birliği bizi de ziyaret eder ve bu konularda destek olmanızı ister. Biz 7 yıldır yapmış olduğumuz desteği hay hay çocuklarımızın geleceği için bu çocuklar çünkü bunlar bilimle uğrasın, sanatla uğrasın, edebiyatla uğrasın diye bu her türlü desteği vereceğimizi ifade ederek sadece mekan istekleri oldu ve biz birinci davetiyede dağıtılmaya çıkacak olan davetiyede bizim belediyenin yeri vardı. Turan Bulak Kültür ve Sanat Merkezi'nde bu etkinlik nezih Fındıklı için en güzel mekanlardan biri olduğu biliniyor Fındıklı ve diğer yöre halkı tarafından. Burada yapılacaktı. Ama ne yazık ki ilgililer bunu görünce hemen müdahale ettiler ve basılı davetiye iptal ederek yer değiştirilmiş oldu. Bu düşmanlık neden? Çocuklarımızın geleceğiyle ilgilenin. Mekanlarla değil. Fındıklı Belediyesi'nin mekanları Fındıklı halkınındır. Bunu unutuyor herhalde mülki idare yer alan kamu görevlileri. Fındıklı halk eğitime çekiliyor. Dağıtıma bu şekilde basılan ve dağıtıma verilecek olan yeri değiştirmenizin amacı ne? Bu emri kim verdi? Mülki amire soruyoruz. Siz verdiyseniz niye verdiniz? Nasıl verdiniz? Neye dayanarak verdiniz? Fındıklı Belediyesi'ni bugüne kadar ötekileştirdikleri gibi siz de mi ötekileştirmeye çalışıyorsunuz? Asla ve asla Fındıklı Halkı ve Fındıklı Belediyesi ötekileşemez, fındıklı ya hizmet eder. Biz daha önce de bu tür uygulamalarda karşılaştık. Biz Türkiye Cumhuriyeti Rize'li Fındıklı ilçesiyiz. Acara Cumhuriyeti'ne ve Gürcistan'a bağlı değiliz. Siz de buraya o Rize'li Fındıklı ilçesine görev yapmaya geldiniz. Hangi kurum buna müdahale edin? bu şekilde ucuz bir müdahale ederek buna engel çıkartıyorsanız ve bizi üzüyorsanız, üzeceğinizi düşünüyorsanız ve bizi yok düşünüyorsanız siz çocuklarımızın geleceğiyle ilgili geleceğini e, ile ilgilenmiyorsunuz demektir. Siz çocuklarımızın geleceğinin parlak ve aydınlık olmasını istemeyenlersiniz demektir. Dolayısıyla yani biz bilimle, çocuklarımızın eğitimle, aydınlıkla, yarınlarla, cumhuriyet değerleriyle yetişmesini istiyoruz. Yoksa mekanlarla uğraşmıyoruz. Mekanlarla uğraşmak işte tam da bu iki davetiye de görülen farklı o yaratanlardır. Mekanlarla uğraşmayı bırakın, belediyeyle veya uygulamalarla uğraşmayı bıraktın, çocuklarımızın geleceğiyle uğraşın, onlarla ilgilenin.